Ganz herzlichen Dank für die Gastfreundschaft. Ich freue mich sehr, bei Innenminister Süleyman Soylu heute zu Gast sein zu dürfen und die große Gastfreundschaft genießen zu dürfen. Ich, oh. Haben Sie mich verstanden?
Yeah.
<laughs> Ähm, also nochmal äh, herzlichen Dank für die Gastfreundschaft des türkischen Innenministers. Und ähm, ich äh, habe mich sehr gefreut, dass äh, ich auch ein bisschen an der operativen Arbeit teilhaben durfte. Auch dafür ganz herzlichen Dank für diesen ähm, sehr interessanten Einblick. Wir haben über unsere, das hat der türkische Innenminister gesagt, über unsere enge Zusammenarbeit in der inneren Sicherheit, der Terrorismusbekämpfung und ähm, auch der Bekämpfung der organisierten Kriminalität, aber auch bei der Migration gesprochen. Und selbstverständlich habe ich äh, kondoliert aufgrund des Terroranschlages. Und ähm, auch wir ähm, sind als Bundesrepublik Deutschland solidarisch an der Seite der Türkei. Und bei dem
Evet, ben de e, Sayın Bakan'a e, burada beni Türkiye'de, heyetimle beni Türkiye'de ağırladıkları için çok teşekkür etmek istiyorum. Bize gösterdikleri konukseverlik gerçekten çok etkileyiciydi. E, çok teşekkürler bunun için. E, burada e, bakanlığınızda e, tabii ki e, çalışmalarınızın e, iç yüzünü görmek, operasyonel çalışmalarınızla ilgili bir izlenim edinebilmiş olmaktan da çok mutlu oldum. E, çok e, ilginç ve çok e, e, ilginç bilgiler edindim çalışmalarınız hakkında. Evet, görüşmelerimizde işbirliğimizin birçok alanı olduğuna değindik. İç güvenlikten terörle mücadeleye, organize suçun önlenmesine ve göç konusuna detaylı bir şekilde değindik ve bu konuda işbirliğimizin son derece önemli ve öncelikli olduğunu vurguladık. Sayın Bakan'ın da söylediği gibi tekrar terör saldırılarında son dönemde hayatlarını kaybeden insanlar oldu. Bundan dolayı üzüntümüzü ve başsağlığı dileklerimizi ifade ettim. Ve Türkiye ile bundan böyle de bu mücadelede dayanışma halinde olmayı sürdüreceğimizi belirttim.
Wir stehen solidarisch an der Seite der Türkei bei der Bekämpfung des Terrors, aber bei all dem Verständnis dafür und dem harten Kampf gegen den Terror müssen aber die Reaktionen verhältnismäßig sein und es müssen insbesondere Zivilisten geschützt werden. Und ich appelliere, die Gewalteskalation zu verhindern.
Ähm, wir haben uns sehr gut ausgetauscht über eine enge Zusammenarbeit bei der organisierten Kriminalitätsbekämpfung, insbesondere bei Fragen der Schleusung, Menschenhandel, Rauschgift. Ich habe letzte Woche in Deutschland einen sehr umfassenden Plan vorgelegt zur Bekämpfung der organisierten Kriminalität und dafür braucht man internationale Zusammenarbeit. Damit habe ich heute hier in der Türkei begonnen, weil die Türkei so ein wichtiger Sicherheitspartner für die Bundesrepublik ist. Und wir haben uns sehr gut, das hat der Minister gesagt, auch in Fragen der Migration ausgetauscht. Ich will noch einmal sagen, dass ähm, wir sehr stark sehen, welch solidarische Leistung und humanitäre Leistung die Türkei hier erbracht hat, indem sie vier Millionen Geflüchtete aufgenommen hat.
Elbette terörle mücadele konusunda e, Türkiye'nin e, çabalarını, Türkiye'nin girişimleri büyük bir anlayışla karşılıyoruz içinde bulunduğu durumdan dolayı. Fakat şunu da söylemek gerekiyor ki e, bütün bu e, hususlarda, bu mücadelede e, alınan önlemlerin, atılan adımların e, orantılı olmasını e, göz önünde bulundurmak gerekir ve sivillerin e, korunması gerekir. E, ve özellikle şiddetin tırmandırılmaması konusunda da hassasiyet, e, hassas davranılması gerektiğine inanıyoruz. E, ve görüşmelerimizde e, biraz önce Sayın Bakan da söylediği gibi e, uyuşturucuyla mücadele, insan kaçakçılığıyla mücadele gibi konular ön planda. E, ben Almanya'da geçen hafta bu konuda özellikle organize e, suçla mücadele konusunda çok kapsamlı bir plan sundum yetkililere ve bunun için uluslararası işbirliğinin de e, önemli bir koşul olduğunu belirttim. E, Bunu Sayın Bakan'la yaptığımız görüşmelerde de tekrar tekrar vurguladım ve Türkiye'nin de bizim için bu e, çabalarda önemli bir ortak olduğunu ifade ettim. Göç konusuna da değindik. Türkiye'nin bu konuda mülteciler konusunda sağladığı çabaların, yerine getirdiği çabaların çok büyük olduğunu, Türkiye'nin büyük yük altında olduğunu ve dört milyon mültecinin burada kabul edilip insani açıdan onlara büyük destekler sağlandığını görüyoruz ve bunun için Türkiye gerçekten takdiri hak ediyor.
Und von dieser Leistung, vier Millionen Geflüchtete aufzunehmen, konnte ich gestern einen kleinen Einblick nehmen in einem Jugendzentrum.
Wo syrische Kinder und Jugendliche gemeinsam mit türkischen Jugendlichen und Kindern gemeinsam Freizeit verbringen, weitergebildet werden und auf das Berufsleben vorbereitet werden. Und ähm, wir haben uns insbesondere darüber ausgetauscht, dass wir uns für legale Fluchtwege einsetzen, ähm, damit sich Menschen eben nicht mehr auf lebensgefährliche Wege begeben müssen. Und wir haben uns auch darüber ausgetauscht, ich habe das angesprochen, dass an den Außengrenzen immer auch die Menschenrechte gewahrt werden müssen. Ich bedanke mich noch einmal für die große Gastfreundschaft und freue mich, dass wir das Gespräch führen konnten.
Dün e, bu e, Türkiye'nin bu çabalarından e, bir kısmını görme fırsatına kavuştum. E, Ankara'da e, yoğunluklu olarak e, mültecilerin de yararlandığı bir e, gençlik merkezini ziyaret ettim. Ve burada e, her yerden gelen gençler boş zamanlarını geçirip e, meslek edindirme kursları veya e, yeteneklerini geliştirebilecekleri bir ortam buluyorlar. E, ve e, e, görüşmelerinizde aynı zamanda e, yasal e, kaçış yollarının e, önemine değindik. E, aksi takdirde bu yasal kaçış yolları olmazsa insanlar hayatlarını tehlikeye alıp yasa dışı yollarla kaçmaya çalışıyorlar. Ee, yine son olarak önemli üzerinde durduğumuz bir konu ise dış sınırların e, korunmasında tabii ki insan haklarının, insan hakları e, ölçütlerinin mutlaka gözetilmesi gerektiği hususuna da değindik. Tekrar bu görüş, verimli görüşmeler için çok teşekkür etmek istiyorum.